Bundan Sancakzade senin özbeöz baban.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Bu ev, dışarıdaki lüks araba senin üzerindeki tezek kokusunu bastıramaz Yaman.
Baba.
Uyandırdın mı?
Hayır.
Dün gece iyi değildin. Bir şey demeden çekip gittin. Aklım sende kaldı Yaman. Kötü bir şey mi oldu?
Sen neredesin şu anda?
Ben evden dışarı attım kendimi, işlerim vardı. Ama bak konuşmak istersen, anlatmak istersen gelirim. Hatta bak şu an en sevdiğim fırının önünden geçiyorum. Katmer alayım mı? Sıcak sıcak yeriz. Yanına eritme peyniri. Bir de çay demlerim sana.
Yalan söylemeyi de beceremiyor ya. Burada olduğunu biliyorum.
Kızdın mı?
Hayatı da kendisi de yalan olan bir adam için senin bu söylediğin çok masumca bir yalan. Biliyor musun? Doğrularla kaybetmek, yalanlarla kazanmaktan daha az acı veriyor insana. Sen beni boş ver Betül ya. Ben saçma sapan bir adamım ya. Kim olduğunu bilmeyen, kendini arayan bir adamdan sana hayır gelmez.
Bırak beni artık. Boş ver. Gel Betül gel. Madem illaki ben acı çekeceğim, acıyla besleniyorum diyorsun. Gel bakalım. Gel.
Geç otur yeğenim. Hakikat bazen can acıtır yeğenim. Her şeye kırıp dökmek istersin. Ama kırıp dökmek çare değil ki. Parçalara böler hayat seni. Bak, bu çerçevede kip görüyor musun? Ve her bir parçan ayrı acıtır içini.
Yaman öldü Bahtiyar amca. Parçalara ayrıldı. Göçüp gitti bu dünyadan. Ben bugün yeniden doğdum.
Merdivenin ilk basamağı kolaydır. Aslında son basamağı da kolaydır. Yani doğum ve ölüm kolaydır. Mühim olan insan kalabilmek şu hayatta. Hadi kalk. Toparla kendini. Bak, babanı öğrendin. Ama bitmedi. Şimdi sıra ananda.
Kalp Yarası A T V'de.